Pandemi döneminde başımıza gelen en büyük değişim belki de yüz yüze insan etkileşiminden uzak kalmış olmamız. Evet, kendimizi ve etrafımızdakileri korumak için aile üyelerimizle bir araya gelmedik. Arkadaşlarımızla görüşemedik. İş yerlerimizde fiziksel olarak bulunamadık. Çok fazla insan bu birebir ilişkiye aç kaldı ve çözümü telefonlarda görüntülü konuşmada buldu. Video konferans uygulamaları pandemi kısıtlamalarının en yüksek olduğu ülkelerde günlük arama dakikalarında ciddi artışlar gördü. Örneğin bir video konferans uygulamasında kullanıcıların geçirdiği vakit İtalya'da on üç katına, Almanya'da on bir katına, Fransa'da ise on katına çıkmış. İşte dönemin bu trendini farklı sektörler için bir avantaj haline getirmek üzerine çalışan bir startup ile tanışıyoruz bugün. Eleven Sight, iki bin on beşte San Francisco'da kuruldu. Şirketlere kolay kullanımlı görüntülü birebir görüşme hizmeti sunuyor. Haydi bu startup'ın kurucusu Aleks Göllü ile tanışalım. Alex Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? İyiyiz, teşekkür ederiz. Ee, öncelikle bu arada geçmişinize baktım ve aynı üniversiteden mezun olduğumuzu gördüm. Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'de X bölümünde okumuşsunuz. Yani elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliğini birleştiren bir ana dalda doktora yapmışsınız. Okulumuzda bu bölüm zorluğuyla o kadar ünlüdür ki onu okuyanların duş almaya bile zamanı olmadığından bahsedilir. Gerçekten helal olsun. Bize sizi Berkeley kütüphanelerinden Eleven Sight'a geçen hayat serüveninizden biraz bahsedebilir misiniz?
Teşekkürler. Ben İstanbul'dan yola çıkayım. İstanbul'da ben Alman Lisesi mezunuyum. Alman Lisesi'nden sonra işte Almanya'da mı okuyayım, Amerika'da mı okuyayım diye düşünürken e, M I T'ye başvurdum. M I T'den acceptance geldi. Sağ olsunlar burs da verdiler. Bunun üstüne undergraduate için e, M I T'ye Boston'a gittim. Elektrik okudum. E, oradan Berkeley'e devam ettim. Orada da önce bir master yaptım. Ama master'dan sonra baktım doktoraya devam etsem doktoradan sonra hayat başlayacak. Dedim ben bir süre bir çalışayım. Bir de o sırada belki bir green card alırım. Ve nitekim master'dan sonra gittim. Önce bir Oracle'da bir süre çalıştım. Sonra daha ufak Berkeley'de bir startup'a geçtim. O böyle yüz kişilik falan bir firmaydı. Ve o firma ben orada çalışırken I P O yaptı. Yani halka açıldı. Oradan bir startup kültürü, heyecanı kana girdi. Ama ne de olsa o süreçte ben Green Card alınca Berkeley'e doktoraya döndüm. Doktora da işte Automated Highways, o zamanlar tabii doksanlı seneler.
E, Google'ın bugün yaptığı işler, o Automated Highway konularında daha çok sistem mühendisliğinde doktorayı yaptım. Doktoradan sonra da bir süre işte o projelerde çalıştıktan sonra dedik birkaç arkadaş, onların da ruhundaydı. O kadar akademik kalmadık biz. Dedik biz bir startup yapalım ve nitekim doksan sekizde e, doktoradan iki arkadaş ve endüstriden bir arkadaşla da bir araya geldik. Böyle on sene telekomda çalışmış bir arkadaş ve ilk firmamızı kurduk. O zamanlar bu V C dünyası biraz değişikti. Biraz uğraştık, çabaladık. üç milyon dolar bize bir çek yazdılar. Dediler yapın bir startup. Ve biz sonuçta ilk startup'ımızı e, cep telefonlarına S M S atmakla başladık. Tabii bunu birazcık e, zamana konumlandırmak gerekiyor. Sene doksan sekiz iki bin böyle Star Trek usulü StarTAC, Motorola'nın cep telefonları en modern telefonlar. S M S yeni bir kavram, Netscape diye böyle internet browser var. O ortamda bahsediyorum bundan. Ve biz şey dedik, Netscape'ten bizim web sitemize gelin, ilgilendiğiniz konuları söyleyin. Biz size işte kendi falınız, e, hisse fiyatları, stock prices, işte takımınızın Fenerbahçe'nin son maçları size S M S atalım. Tabii bu artık bugün tamamen geçmiş bir olay olmakla beraber o zaman çok günde bir konuydu ve nitekim biz o firmayı bizim rakiplerden birine sattık iki bin ikide. Oradan e, bir startup daha oldu. Hemen yani ikisi birbirinin arka arkaya oldu. Orada ben şimdi birinci firmayı dediğim gibi e, şeyden Berkeley'den Faruk Eskafi ile kurmuştuk. İkinci firmamızda ikimiz de R F I D gördük. O daha teknik olduğu için ben daha iyi bir R F I D çip yapacağım dedi. Ve işte yedi sekiz sene onunla uğraştıktan sonra onu Maxim Integrated'a sattı. Ben de R F I D'yi gördüm ama dedim ben yard management şu anda var olan bir problemi var olan teknolojiyle çözmek mümkün. Ve sonuçta biz antrepolarda dorselerin geliş gidişini e, takip eden bir sistem kurduk. Yani bu supply chain'in bir ayrıntısı, bir köşesi olarak görülebilir tabii ama yani teknolojiyi bir yerden alıp böyle teknolojiden en uzak yere götürünce çok daha fazla değer katıyorsunuz. Ve işte o firma e, iki bin dörtte başladık. iki bin on dörde kadar ben o firmadaydım ve o süreç içinde işte ürünümüzü, ürünümüzü yaptık, adımızı çıkardık, piyasaya girdik ve profesyonel yönetim de işe aldık.
Ondan sonra işte biraz şakayla karışık bana rahat battı. Dedim yani ben her gün işe gitsem de gitmesem de bu firmanın olacağı gideceği yer aynı. Ben başka bir şey mi yapsam? O aralar Faruk da zaten, e, Faruk da kendi firmasını satmıştı. Biz tekrar konuşmaya başladık ve oradan Eleven Sight doğdu.
E, doğru söylediğime ilk başta emin olamadım. Çünkü anladığım kadarıyla Eleven Sight'taki o birler birebir görüşmenin birleri. O yüzden one one site mı, bir bir site mı, nasıl söylediğinize emin olamadım ama Eleven Sight olduğunu öğrenmek iyi.
on bir Sight'ta olabilir yani.
on bir Sight, tamam. Peki birazcık Eleven Sight'tan bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle ben onun cevabını vereyim. Ya, ya biz firmayı ilk kurduğumuzda One One Site diye düşündük Faruk'la. Ama o fikir beş dakika sürdü. Çünkü kağıtta böyle iki rakam bir bir ve site'ı yazınca biz bile on, Eleven Sight olarak okumaya başladık. Uzun süre dedik Eleven Sight olsun. Sonra işte geçen sene bir aralar yok One One Site, the one on one conversation diye tekrar bir dedik bir deneyelim. Sonra bir de baktık biz yani bir tek one one, one on one conversation yapmıyoruz. Bizde oda kavramı da var. Zaman içinde streaming de getireceğiz. Dedik firmanın ismi Eleven Sight kalsın. İsteyen on bir Site, F Site diyebilsin. Bizim ürünlerin zaten değişik isimleri olacak.
Peki birazcık ürününüzden bahsedebilir misiniz? Nedir Eleven Sight, nasıl çalışır?
Sizin de bahsettiğiniz gibi yani bu sene Mart içinde herkes farkına vardı ki artık birbirimizi video ile internetten görebiliyoruz. Ve yani şu anda biz bu görüşmeyi, gerçi ikimiz de Cafe Strada'da şu anda ya da yarın sabah diyelim benim sabah saatle oturup yapıyor olabilirdik. Ama aynı şekilde siz İstanbul'dasınız, ben burada Kaliforniya'dayım, bu görüşmeyi yapabiliyoruz. Biz işte üç dört sene evvel böyle bir piyasaya baktık. Dedik ki video ileride bizim böyle D N A'mıza girecek, kanımıza girecek ve sürekli kullanacağız. Ama dedik peki biz bir startup olarak girip de orada başarılı olabilir miyiz? Ve o herhangi bir market segmentte hangi niche'de başarılı olabiliriz? O soruları sorunca biz şey gördük. Yani bugün herkesin bildiği Zoom filan belirli bir saatte insanların bir odaya gireceği bir sistem. O zaten vardı. Lifesize, GoToMeeting, Whereby. Dedik bizim oraya yüklenmemiz zor. Ee, işte WhatsApp'ta, Skype'da sürekli kullanıyoruz zaten. Onlar arkadaşların birbirleriyle görüşme yaptıkları bir ortam. Biz oradan şeyi gördük. Biz bir, bir müşteri olarak bizim bize hizmet veren firmaları aramak istediğimizde onları video ile aramamıza olanak sağlayan bir çözüm yok. Biz bunu aslında benim ikinci firma Pink'te de gördük. Çünkü biz orada R F I D hardware based bir çözüm üretmiştik. Ve yerine göre bizim müşteriler alet bir şey çalışmadığı zaman bizi aradığında biz onlara sormak durumunda kalıyorduk. İşte alette o ışık yanıyor mu, işte şu kablo bağlı mı filan. Halbuki o müşteriler bizi video ile arayabilseler bize zaten gösterecekler. Biz de belki sorunu orada çözebileceğiz. Böyle olunca dedik ki tamam, bu yeterince değişik bir problem. Var olan çözümler bu problemlere odaklanmış vaziyette değil. Biz oraya odaklanırsak daha değişik bir çözüm o segmentin en iyi çözümü haline gelebiliriz. Ve yola o şekilde iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında çıktık.
Yani Eleven Sight,
iki üç sene herkese anlatıyorduk. Ben hatta işte video is the communication means of the future, istikbalde hep video ile bol bol görüşme yapacağız diye anlatıyorduk. Ee, genelde böyle biraz skeptik bir şekilde ya biz aynı odaya gireriz, niye girmeyelim filan diyorlardı. Mart ayında kötü bir sebepten de olsa bu dijital transformasyon olayına ulaştık. Sizin de dediğiniz gibi böyle artık yani on katına yirmi katına çıkmalar oldu.
evet, gerçekten de öyle oldu. Ve Eleven Sight'ı sanırım şu zamana kadar en çok otomotiv sektöründe kullanmışsınız. Bunun dışında da gayrimenkul, eğitim, perakende ve sağlık sektörlerine de giriş yapmışsınız aslında çözümünüzle. E, Bu sektörlerdeki hangi açığı tam olarak kapattı Eleven Sight? Örneğin otomotiv sektöründen gidelim. Eleven Sight'tan öncesi ve sonrası ne oldu bu sektör için?
Şimdi biz dediğim gibi biz dedik böyle müşterilerin kendisine hizmet veren firmaları arayacak bir sistem kuralım. Ama tabii herhangi bir müşteri veya herhangi bir hizmet için değil. Çünkü e, böyle bir görüşmede en pahalı olan kısım e, satış elemanının veya destek elemanının zamanı. Biz onun için videolu görüşmeyi daha çok böyle pahalı eşya satımı veya değerli müşteri desteği veya e, komplike, daha sorunlu görüşmeler, yani belki de insanların ille de bir odada olup da konuşmaları gerektiren konularda uygulamada daha değer katabileceğimizi gördük. Öyle olunca bir de bir startup olarak bir anda birçok konuya birden giremiyorsunuz. Bir yerden seçmeniz lazım. Ve biz ilk piyasaya girme segmentimizi otomotiv olarak seçtik. Bunun sebebi bir araba ne de olsa otuz bin dolar, elli bin dolar. Önemli bir yatırım. Satış elemanı var. Satış elemanı genelde bayide zaten. Araba da bayide. Müşteri arayacağı zaman satış elemanıyla konuşabilecek. Yani satış elemanına ayrıyeten zaman ayırması gereken bir konu değil. Ve bize alternatif olarak da internette böyle tekstle belki bir soru cevapla komünikasyon yapacaklar. Ama biz bu ilk yaptığımız e, müşterilerimizle olan çalışmalarda gösterdik ki müşteriyle satış elemanı göz göze gelirse hem satışın olma ihtimali iki üç misline çıkıyor, hem de hem müşteri hem satış elemanı bu süreci çok daha mutlu ve rahat bir şekilde yaşıyorlar. Ve o şekilde Türkiye'de önce Fiat'la çalışmaya başlamıştık. Bu son pandemi sürecinde işte Mercedes, Kia, Suzuki, e, Piaggio, Panda hepsi bizim müşterimiz oldular, Hyundai. Ve bunların bir kısmıyla zaten mesela Mercedes'le Almanya'da, Hyundai'la e, Kore'de çalışıyoruz. Amerika'da sistem biraz daha değişik. Türkiye'de bir Mercedes kendi bayilerine bu çözümü kullanabilir, kullanacaksınız diyebiliyor. Amerika'da e, o yaptırımı yok e, bu arabayı yapan firmaların. Ama onun yerine biz burada zaten bayilere çözüm satan firmalarla çalışıyoruz. Yani belki Salesforce çoğu insanın duyduğu bir firma ama otomotiv sektöründe Salesforce yok. Onun yerine işte e, Dealer Socket var, C D K Global var, E-Leads var, VinSolutions var. Biz gittik onlarla entegre ettik ve nitekim bir yerden sonra E-Lead'i yapan C D K Global'ın pazarlama kısmı olan Synchro Digital bizim çözümü kendi çözümlerine entegre ettiler ve onlar bizim yerimize artık bayilere satıyorlar. Yani bizim model otomotivde ya arabayı yapan manufacturer'ların pazarlama satış bölümüyle çalışıyoruz. Bizi bayilere onlar götürüyorlar veya zaten bayilere başka ürünler satan firmalara çalışıyoruz. Bizim çözümü de bayilere onlar götürüyorlar.
Evet. Peki otomotiv sektörünün dışındaki sektörlerde sağladığınız avantajlardan da biraz bahsedebilir misiniz? Mesela veterinerlerin bile bu çözümü kullanabileceğinden bahsetmişsiniz. Nasıl oluyor bu?
Evet. Yani veterinerler kullanabiliyor. Yani mesela bizim verdiğim örneklerden biri sağlık sektöründe bir ufak bir startup'la çalışıyoruz. İnsanlara sigara bırakmalarına yardım eden, işte bir e, konuşabileceğiniz insanların olduğu bir e, community yaratıyorlar.
Şimdi eğer bir sigara içen biriyseniz ve içinizden bir sigara yakmak geliyorsa ya şu anda birisiyle konuşacaksınız veya eğer kalkıp da gelecek salı gününe bir toplantı yaparsanız o toplantıya kadar bir iki paket sigara gider herhalde. Veya tabii şey olarak baksak, e, diyelim e, bir kalp hastasısınız, evdesiniz. Size kalbinizi monitör edecek bir alet verdiler. Bu o aletten bir alarm geliyor. Şimdi alette mi bozukluk var, sizde mi bir hast- sorun var? Kendinizi iyi hissediyorsunuz ama ne yapmanız gerektiğinizi bilmiyorsunuz. Şu anda birisiyle konuşmanız lazım. Bu bizim uygulama alanlarına giriyor. Daha evvel Pink'ten de verdiğim örnek, işte bir diyelim bir fabrikasınız, sizin assembly line var. Orada bir şey çalışmıyor. Şu anda birisinin onu hemen e, devreye girip tamir etmesini, çalıştırmasını istiyorsunuz. Bu daha çok müşteri destek veya sağlık destek e, uygulamaları. Ama öte yandan e, arabanın dışında gayrimenkul satışı, e, mücevherat satışı, değerli eşya satışı e, dikeylerinde de ilk yaptığımız e, çalışmalar ve müşterilerimiz var. Yeni yeni de e, şu anda Türkiye'de Agri Expo diye bir expo yapılıyor. Bu eskiden insanların bireysel gittikleri, işte büyük bir salonda olan bir expo. Şimdi artık bu e, var, bu e, virtual ortamda yapılıyor ve biz orada da hizmet sunmaya başladık. Yani orada müşterilere ulaşmak isteyen firmalar bir web sitesine gidiyorsunuz. Firmaların logoları var. Konuşmak istediğiniz firmanın logosuna tıklıyorsunuz. Orada konuşabil- konuşabileceğiniz, sizle konuşmaya hazır üç dört kişinin resmi çıkıyor. Size en uygun olan kimse ona tıklıyorsunuz ve birebir göz göze geliyorsunuz. Sanki e, onların odasına girmiş gibi oluyorsunuz.
Evet, aslında bu tarz virtual olaylar giderek hayatımıza daha büyük bir yere gelecek. Çünkü pandemi döneminin getirdiği yeni trendler var, yeni normaller var. Birazcık bu trendlerden bahsedelim. Fiziksel alışverişte ciddi düşüşler sağlandı, online alışverişte artışlar gözlendi. Ve tabii ki bazı insanlar online alışverişte yüz yüze alım satımda bulduğu güveni bulamadığını savunuyor. Online alışverişteki bu artan trendler kalıcı gibi. Bu sektörde güven sağlamak için ne yapılabilir? Önümüzdeki senelerde bu sektörde ne gibi değişimler gözlemleyeceğiz? Eleven Sight ne gibi çözümlerle bu e, sektördeki güven sorununu çözmeye çalışacak?
İşte zaten e, videonun avantajı o. Çünkü yerine göre e, müşteri ve satışı yapan eleman göz göze gelebiliyor ve ürünü görebiliyorsunuz. Zaten bizim bu fikir ilk başta birkaç yerden çıkmıştı. Bunlardan birisi e, eşimin annesi, rahmetli, onu Mart ayında kaybettik. O son beş altı yıldır bizde yaşıyordu. Sağlığı el vermediği için o pek dışarı çıkamıyordu. Ama biz o alışveriş e, hissini ona verebilmek için sürekli onu arıyorduk. İşte pazara gittiğimizde kayısıları gösteriyorduk, elmaları gösteriyorduk, domatesleri gösteriyorduk, hangisini istiyorsunuz falan diye. Ve o da ha bu domates güzelmiş falan diyebiliyordu. Yani bu tabii eğer kar amacıyla yapılacaksa normal belirli basit alışverişte yapılabilecek bir şey olmasa bile birçok alışverişte artık belki de internette görerek almak mümkün olacak. Yani bu burada mesela Instacart başta o kadar başarılı olmasa bile şimdi birçok insan Instacart'tan almayı maskeyi takıp da alışverişe gitmekten tercih edebiliyor. Zamanla olacak. Ben yani biz hala kendimiz gidiyoruz, görerek alıyoruz bazı şeyleri. Ama öte yandan birçok elektronik eşya ne olduğunu bildiğimiz, daha bu İngilizce'de staples denen şeyleri internetten alıyoruz, yolluyorlar.
Evet, bir de aslında şirketinizin yaşadığı deneyimin bir farkı da Amerika'da e, yürütmeniz şirketi. Bir de Amerika'dan başka ülkelerde işlem gösteren bir startupsınız. Yani sadece Amerika'da da değil, özellikle de Türkiye'de de çok fazla çözüm sunuyorsunuz bir sürü şirkete. Yani nedir bunun zorlukları, neler deneyimlediniz? Bir startup'ı Türkiye pazarı yerine Silikon Vadisi'nde geliştirmenin yarattığı farklar neler mesela?
Şimdi bizim ilk iki startup Silicon Valley'deydi. Zaten biz buradayız, Berkeley'deyiz. Ama tabii bir gerçek de şu, buradaki mühendis maaşları çok yüksek. Ve öyle bir yere geldik ki yani biz kendi ürünlerimizi kendimiz kullanarak firmayı bu hale getirdik. Yani biz baştan gördük ki e, video görüşmeyle veya değişik teknolojileri kullanarak takımı aynı odada olmasa bile mühendislik takımını idare edebiliyoruz. Ve bu işte iki bin on yedi gibi firmayı başlattığımızda ilk firmaya katılan beş altı mühendis bizim daha evvelki firmalarımızda beraber çalıştığımız kimselerdi veya en fazla bizim tanıdığımız birinin bize ha bak bu arkadaş iyidir onunla beraber çalışın dediği birisiydi, tanıştırdığı birisiydi. Ve biz zaten son üç dört yıldır o şekilde çalışıyorduk. Berkeley'de olan takım bile, Berkeley değil de Bay Area'da olan takım bile her gün biz bir araya gelmiyorduk. Yani evet ben Berkeley'deyim ama Faruk San Jose'de, biliyorsunuz San Jose'den Berkeley'e gidip gelmek üç saat alan bir olay. Yani bunu her gün yapmanın imkanı yok. Ee, işte iki değişik arkadaş San Francisco'dalar filan ama biz takıma ilk başta Kazakistan'da, Malezya'da, Türkiye'de, Hindistan'da arkadaşları ekleyince bizim sistem ilk günden o şekilde kuruldu.
Mühendisliğin ağırlığı Türkiye'deydi. Oradan Ercan Gümüş ile tanıştık. Oradan da e, ilk müşterileri Türkiye'de edinmek çok daha kolay oldu. Ve tabii Türkiye'de pazarlamasıydı, mühendisliğiydi. Daha az para harcayarak çok daha ileri gidebiliyorsunuz. Onun için ilk satışları hep Türkiye'de yapmayı başardık ve ondan sonra buraya getirdik. Yani şu anda bizim gelirin büyük bir kısmı Amerika'da olmakla beraber birçok konuda ilk müşterileri yurt dışında bulabiliyoruz. Bizim yatırımcılar mesela hem Türkiye'de yatırımcımız var, Hindistan'da var, Dubai'de var, Amerika'da var. Bizim ürünü satan Dubai'de bir firma var. Onlar bize bir işte value added reseller olarak kendi brandlerinin, kendi markalarının adı altında bizim ürünü satıyorlar. Aynı zamanda bize yatırımcı oldular. Yani sonuçta bu bu dijital transformation'ı biz kendimiz yaşayarak firmayı bu hale getirdik ve zamanla da bu daha ileri bu şekilde gidecek. Yani eskiden belki bir firmayı kendi köşenizde başlayıp, kendi köşenizdeki insanlarla çalışıp, kendi köşenizde ilk müşterileri ediniyordunuz ama artık herhangi bir yerde başlayıp herhangi bir yerde devam etmek birçok şey için mümkün olacak. Berberseniz hala kendi mahallenizdeki insanlarla çalışmanız daha makul tabii ama onun dışındaki birçok konular, televizyon röportajcısıysanız bile dünyanın herhangi bir yerinden birisiyle konuşabiliyoruz.
Yani şu anda olduğu gibi. <laughs>
Evet.
Peki Eleven Sight'ı neler bekliyor yakın gelecekte? Heyecan duyduğunuz projeler var mı?
Şimdi bu bizim büyümemiz kötü bir sebepten olmakla beraber artık bu ilk e, panik reaksiyon dönemini geçtik diye umuyoruz. Ve önümüzde bu pandemi şu veya bu şekilde bir iki sene daha bizimle olacak. Yani bir aşı bulunması, insanların bağışıklık kazanması vakit alacak ve o süreç içinde bir digital transformation devam edecek. Ve bizim de bunun bir parçası olabilmemiz ve firmaların, ufaklı büyüklü birçok firmaların bu transformation'da daha başarılı bir şekilde büyüyebilmelerine, değişebilmelerine, değişebilmelerine yardım etmek bizi tabii ki hem heyecanlandırıyor hem de mutlu kılıyor. Ve bizim amacımız bir yerden sonra herhangi bir video çözümün için insanların bize gelmesi, hem direkt biz onlara hizmet sunabilmemiz veya kendi çözümlerini video eklemek isteyen firmalar varsa onların altyapısı olarak çalışabilmemizi düşünüyoruz ve bu şekilde hem direkt müşterilerimizle hem de bize value added reseller veya reseller olarak müşterilerle firmayı büyütüp hem insanların hayatını kolaylaştırmak hem de bir yandan para kazanarak bizim hissedarları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Evet, bakalım o zaman Eleven Sight'ı önümüzdeki senelerde ne bekliyor? Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler bize katıldığınız için Alex Bey.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim. Bir dahaki sefere Strada'da bir kahve içeriz artık.
İnşallah, inşallah. Gelebilirsem Berkeley'e yakın zamanda, vallahi en çok özlediğim şey Strada'nın kahvesi. Evet, bugün video görüşme sektöründe çalışarak özellikle pandemi dönemi şirketlere fayda sağlamaya çalışan Eleven Sight'ı tanıdık ve video görüşmenin günümüzde kapladığı önemli yerden bahsettik. Siz de Eleven Sight hakkında daha fazla bilgiye eleven sight nokta com'dan ulaşabilirsiniz.